Biliyorum hallerini.
Doğru. Yo, bu...
Adamların ufacık ödülle yani oraya göre büyük bir ödül de normal sezona göre çıkamadıkları için aslında normal ödül.
Tabii canım. Bir, bir, bir minik bir değişiklik olmaya başladı. Bir şeyler yapacağız. Galiba Dominik de yakın bir zamanda karantina kalkacak gibi duruyor. Yani çok yakın bir zamanda. İnşallah olursa bizim için de çok iyi olacak. Acun abi zaten şey yani. Ya bu konuda bir kalksa neler olacak diyor da hükümetimize.
Tabii.
Ama güzel geçiyor her şey ya. Burada bir sıkıntı yok yani.
Yok yok çok güzel bir sezon geçirdiniz. Şu an bile önümde Survivor açık, öyle söyleyeyim <laughs> kardeşim.
Öyle mi?
Hatta özetleri veriyor şu an yani.
<laughs> Ya anlatma.
Ünlüler kazandı falan.
Anlat bakalımı sunduğumda bizim daha önce ya bizim daha önce oynadığımız kelimeler çıkıyor.
Ha, selamını da aldım. <laughs> Aldım.
Nasıl belli etmemek için? Hani tutamıyorum da.
Torpil çok çıktı. <laughs> Tor, torpil çok vardı. Bir tane de postacı da selam yok.
Frekans çıktı, torpil çıktı, postacı çıktı.
<laughs> Güzel güzel.
Bir şey daha çıktı. Evet evet.
Güzel. Öz, güzel yıllar. <laughs> Güzel yıllar Murat.
Ya ben Tugay abim çok öpüyorum. Kaptanımız da buradaymış.
Aa, çok selam.
Abi şöyle kısmetse seneye falan bir hayalim var. Yani şöyle güzel bir hep birlikte bir anlat bakalım çekebilmek. Acun abi de müsaade ederse hep birlikte şöyle.
Benim zaten içimde ya yarışmacı dışında tatile gelemedim ya.
Seni şuraya bir indirmem lazım zaten beni ya. Çıldıracağım ya.
Yani <laughs> tatile gelmek istiyorum yani.
Evet.
Hani denk gelmedi, çalışıyordum. Hani bir ikisinde falan da olmadı, nasip.
Evet.
İstiyorum, benim de hep aklımda.
Ya setin olmazsa gerçekten şuraya bir gelmen lazım.
Benim bir olay da Temmuz'da başlayacak Murat'ım eğer.
Başlayacak değil mi?
<laughs> Temmuz'da çekimler başlayacak. Kapadokya'ya gidiyorum yavaştan.
Ne? Kapadokya'da mı? Ay süper. Hadi umarım güzel olur. Bol reytingli olur.
İnşallah, inşallah kardeşim. İnşallah.
Şey peki e, setlere yansımasında falan bir sıkıntı var mı? Herhangi bir e, canınızı sıkan bir şey var mı şu anda bir gelişme ya da olumlu ya da olumsuz?
Yani normalde daha erken başlayacaktı. Koronadan dolayı, şehirler arası yasaktan dolayı şu an kalkmasını ve ortalığın durulmasını bekliyoruz.
Aha.
Yani durulur durulmaz çekimlere başlayıp Eylül ayı gibi nasipse yayına girecek herhalde A T V'de.
Evet. Evet.
<laughs> Reklamlar.
Sabah gel. <laughs> Hayır hayır. Evet evet ona güldüm ben de. Sabah no.
Reklam.
Dün, dün bak sabah seni şimdi insanlar bilmiyordur da ben seni telefonla aradığımda da söyledim. Dün bunu yapacağım kesin. Ee, bizim sağ olsun montaj ekibimiz, yani burada çok insanüstü çalışıyor herkes. Ee, rica ettim. Dedim ki benim tek rica ettiğim bir şey var. Bizim ilk, ilk daha böyle hani senin ilk gelişim, benim gelişim iki bin on üçten o çocukkenki görüntülerimizden falan böyle hiç ekrana yansımamış böyle e, montajda ya da e, arşivde olan görüntülerimizden bir klip istedim.
Vay.
Yani gerçekten büyük ihtimalle uyuyakaldılar, dönen yok montajdan bana, tamam abi falan dediler ama e, yetiş yaptıracağım, çok istiyorum.
Düşünmen yeter, önemli değil kardeşim. Ben rahatım.
Yani unuttuğumuz bin tane görüntü vardır, o yüzden çok istiyorum onları görmeyi.
Vallahi böyle.
Kardeşim benim. Beni zaten yeteri kadar şaşırttın. Allah razı olsun. Daha ne yapacaksın?
Ne demek canım? Bu hiçbir şey yani. Ben geleyim şaşırtacağım seni.
Güzel oldu. Yayında yapmıyorduk bayağıdır. Canlı yayın zaten. Bayağıdır değil, ilk defa mı yapıyoruz?
Evet evet. <laughs> Bayağıdır ne iş yapmadık ki.
<laughs> Ben en son tek yürek zamanı yapmıştım.
Neyse iyi oldu.
Onu hatırlıyorum.
<laughs> Doğru. Sen ama aran yok pek. Sevmiyorsun.
Murat'ım, burada ezan okundu. İnsanlar iftarlarını açıyor.
Tamam. Tamam. Öpüyorum seni. İyi ki varsın.
Kardeşim benim.
İyi ki doğdun kardeşim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni aynı şekilde.
Her şey gönlüne göre olsun.
Herkese çok selam söyle. Allah razı olsun.
Başta.
Normal bir yayın bekliyordum.
Ne demek?
Şaşırttın beni.
Ayıp ediyorsun.
Yani kalbimiz bir. Herkese çok selam söyle kardeşim.
Aynen aynen.
Kalpler bir.
Seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. Herkesi çok öpüyorum. İyi ki varsın.
Allah'a emanet ol. Seviyorum seni.
Hadi. Ben de görüşürüz. Bay bay.